Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kardeşler, İlmihal derslerimize devam ediyoruz. Normalde bugün anlatmamız gereken konu hasta hali, hasta bir haldeyken namazın nasıl kılınacağı, yani fıkıhta hastanın namazı olarak tarif edilen hükümleri öğrenecektik. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir vaka uygun bir şekilde konuşmak. Her zaman bunu tekrar ediyoruz. Biz de inşallah bugün Allah nasip ederse Aşure orucu hakkında konuşacağız. Malumunuz Hicri yılbaşını geride bıraktık. Muharrem ayındayız. Muharrem ayında Aşure orucu diye bir oruç var. Aşure günü var. Ee, bu konuda doğru bilinen yanlışlar var. İhmal edilen bazı hakikatler, gerçekler var. Toplumumuzda bir kesim bunu çok farklı bir şekilde kutluyor. Bir kesim bunu Muharrem matemi adı altında özellikle bu Şia inancına yakın olan kesimler bu şekilde kutluyorlar. Nedir bu Muharrem orucu? Nedir bu Aşure günü? Aşure orucu diye bir şey var mıdır? Varsa hükmü nedir? Doğrusuyla yanlışıyla inşallah bu meseleyi beraberce konuşup öğreneceğiz Allah nasip ederse. Şimdi Aşura dediğimizde kardeşler, kelimenin anlamı bazı dil bilimcilere göre aşere, yani on kelimesinden türemiştir. Aşere on demek, aşir onuncu demek. Aşure günü de Muharrem ayının onuncu günü olması hasebiyle bugüne Aşura denildiği söylenmiş. Bazı dil bilimcilere göre de böyle bir vezin olmadığı için bu kelime İbranice'den Arapçaya geçmiştir. Fakat doğru olan görüş, tabi olduğumuz görüş Aşura, yani onuncu gün kökünden türeyerek Aşura ismini almış. Yani Muharrem ayının onuncu gününe e, Arapçada Aşura denilmiş. Biliyorsunuz Hicri takvim, yani kameri takvimlerde Muharrem ayın ilk ayıdır. Bir Muharrem aynı zamanda Hicri yılbaşının birinci günüdür. İslam'ın ilk yıllarında Aşura orucu farzdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde bu orucun tutulmasını emretmişti insanlara. Daha sonra Ramazan orucu farz kılınınca bu oruç farz olmaktan çıktı. Sünnet bir oruç haline gelmiş oldu. Kısaca Aşura'nın bir tarihçesine bakalım.
Aşure günü ne zaman başlamış, nasıl bir merhaleden geçmiş? Ondan sonra konumuza devam edelim inşallah. İki tane farklı yaklaşım var. Bazı alimlere göre Aşure günü Musa aleyhisselam ve Beni İsrail'in Firavun'un zulmünden kurtulmasıyla beraber başlamış olan bir gündür. Musa aleyhisselam ve beraberinde olan Müslümanlar Allah'a şükür maksadıyla o gün oruç tuttular ve Aşure günü olarak e, o günden sonra bu kutlanılmaya başlandı. Yani bu gece, bugün oruç tutulmak suretiyle idrak edildi. Bununla delili Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi var, İmam Buhari rivayet ediyor. Diyor ki Ravi, lemma kadimen nebiyyül Medine, ne zaman ki Nebi, ne zaman ki Nebi Medine'ye geldi, vecedel yehude yesumune aşura. Ee, Yahudilerin aşure orucunu tuttuklarını gördü. Fesule an zalik. Soruldu. Bunun sebebi Yahudilere soruldu. Dediler ki hâzel yevmullezî ezferallahu fihi Musa ve beni İsrail'e ala Firavun. Bugün Allah'ın Musa'yı ve Beni İsrail'i Firavun'un zulmünden kurtardığı gündür. Bu nedenle biz bugünü tazimen oruç tutuyoruz. Ve nahnu nesumuhu tazimen leh. Biz bugünü tazim etmek maksadıyla oruç tutuyoruz dedi Yahudiler. Allah Resulü dedi ki nahnu evle bi Musa minkum. Biz Musa'ya sizden daha yakınız dedi. Sümme emere bi savmihi. Sonra da oruç tutulmasını emretti. Allah Resulü Medine'ye geliyor. Yahudilerin aşure orucunu tuttuğunu görüyor. Onlara bunu soruyor. Onlar da bugün Musa Firavun'un zulmünden kurtuldu. Firavun helak oldu. O günü tazimen biz oruç tutuyoruz deyince Allah Resulü dedi ki biz Musa'ya sizden daha yakınız. Dolayısıyla biz de oruç tutacağız dedi. Bu bir delil. Bu hadisi merkeze alan alimlere göre Aşure günü ve Aşure orucu Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un zulmünden kurtulduğu günden itibaren başladı. İkinci bir yaklaşım da şu. Bugün Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin karaya oturduğu günle beraber başladı. Bunların da kendine delil aldığı bazı rivayetler var. Mesela İbn Ömer diyor ki Aşure cahiliye devrinde, yani Kureyş Mekke cahiliye devrinde oruç tuttuğu bir gündü. Fakat Ramazan orucu farz kılınınca Allah Resulüne soruldu. Dedi ki Aşure Allah'ın günlerinden bir gündür. Dileyen bugüne tutsun, dileyen tutmasın. İmam Ahmed rivayet ediyor. Yine Ayşe annemizden gelen bir rivayet var. Buhari Müslim hadisi. Diyor ki Ayşe annemiz Kânet Kureyş tesumu aşure fil cahiliye. Kureyş cahiliyede aşure orucunu tutardı. Bu sefer Mekke yıllarına geri döndük. Yani Mekke'deyken Kureyş e, aşure orucunu tutuyordu. Ve kâne Resulullah yesumuhu. Allah Resulü tutuyordu. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine peygamber gelmeden önce de aşure orucunu tuttuğunu Ayşe annemiz haber veriyor.
فَلَمَّا هَاجَرَ اِلَى الْمَد۪ينَ Ne zaman ki Medine'ye hicret etti, سَامَهُ وَاَمَرَ بِسَوْمِهِ. Allah Resulü hem kendisi tuttu hem de tutulmasını emretti. فَلَمَّا فُرِدَ شَهْرُ Ramazan. Ne zaman ki Ramazan orucu farz kılındı, Allah Resulü dedi ki men şâ'e sâmehu ve men şâ'e tereke. Dileyen tutsun, dileyen terk etsin dedi. Yani farz olmaktan çıktı, sünnet haline geldi. Şimdi soru şu. Allah Resulü Medine'ye gelmeden önce, Yahudilerle karşılaşmadan önce, hatta peygamberlikten de önce, Bi'setten de önce Kureyş cahiliyesi bu orucu tutuyordu. Peki bunlar bunu nereden öğrendiler? Cevap, demek ki İbrahim ve İsmail'in şeriatından kalma bir uygulama olarak Kureyş cahiliyesi Aşure orucunu tutuyordu. Peki onlara nereden geldi? İşte ikinci görüşün sahibi olan alimlere göre onlar da Nuh Aleyhisselam'ın kavminden kalma bir uygulama olarak kaldı. Hatta o kadar değerli bir gündü ki bugün Arap cahiliyesi, Kureyş cahiliyesinde Ayşe annemiz diyor ki Kâne yesûmûne aşura. Onlar aşureyi tutuyorlardı. Kablen yufrede Ramazan. Ramazan farz kılınmadan önce ve kâne yevmen tusteru fihil Kabe. Kabe'nin örtüsü o gün değiştirilirdi. Yani Mekke cahiliyesinde insanlar Kabe'ye şeref olsun, teşerrüf olsun diye örtüsünü değiştiriyorlardı ya. Kabe'nin örtülmesi, örtüsünün değiştirilmesi olayı da Aşure gününe denk getiriliyordu. İşte bunlardan dolayı ikinci bir yaklaşıma göre de Nuh Aleyhisselam iman edenlerle beraber gemiye bindi. Gemi on Muharrem günü, yani Aşure gününde Cudi Dağı'na oturdu. Nuh Aleyhisselam ve beraberinde olanlar Allah'a şükür olsun diye o günü oruç tuttular. Aşure orucu o günden günümüze kadar uzayıp geldi diyorlar. Hatta biliyorsun işte senedi olmayan böyle halk arasında yaygın olan bir sözde de işte o gemideki tahıllardan kalan, arta kalan tahıllardan işte buğdaydı, arpaydı vesaire hepsini toplayıp bir yemek yaptılar. Aşure yemeği de, aşure tatlısı da o günden günümüze kadar geldiği söyleniyor. Fakat bunun bir delili, bir ispatı söz konusu değil. Yine bunu destekleyen bir rivayet daha var. Biraz kaynağı ihtilaflı. Ebu Hureyre diyor ki Allah Resulü aşure günü oruç tutan bazı Yahudilerin yanından geçti. Dedi ki bu nedir? Dediler ki bu Allah'ın Musa ve İsrailoğullarını boğulmaktan kurtardığı gündür. Firavun'un boğulduğu gündür. Bu geminin Cudi Dağı'na oturduğu gündür. Böylece Nuh ve Musa şükür olsun diye Allah'a oruç tuttular. Allah Resulü dedi ki ben bunlara sizden daha yakınım. Ben Musa'ya sizden daha yakınım. Ve ashabına oruç tutmalarını emretti. Bu da İmam Ahmed'in İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir rivayet. Fakat bunun senedi üzerine biraz konuşulmuş kardeşler. O zaman sonuç olarak iki yaklaşım var. Musa Aleyhisselam'dan bugüne Aşure günü var. Aşure orucu var. Bir de Nuh Aleyhisselam'dan bugüne Aşure orucu var. Fakat ikisinin ortak noktası Aşure günü diye bir gün var. Bugün Allah katında faziletli ve bugün de oruç tutuluyor.
Bunlar sahih olan rivayetler kardeşler. Fakat bununla beraber başka rivayetler de var. İşte Adem'in tövbesi o gün kabul edildi. Ondan sonra Eyüp bugün de iyileşti. Yusuf kuyudan bugün de çıktı. Yakup'un gözleri bugün de iyileşti. Davud'un tövbesi bugün de kabul oldu. İsa bugün de doğdu ve bugün de gökyüzüne yükseltildi. Yani hepsi Aşure gününde oldu diye. Fakat bunların sağlam bir senedi söz konusu değil. Daha ziyade bunlar İsrailiyat olarak değerlendirilmiş. Az önce okuduğum hadisler sahih, sahih hadisler. Bunlara bağlı kalabiliriz. Fakat diğerleri biraz daha e, böyle sıhhati sabit olmayan olaylar diyebiliriz. Allahu alem. İçerisine İsrailiyatın karışma ihtimali çok yüksek. Bu nedenle alimler bunlara çok fazla itibar etmemişler bu olaylara. Evet. Hal böyle devam etti. İlerleyen zamanlarda Aşure günü farklı bir boyut kazandı. Farklı bir e, konum kazandı. Hicretin altmış birinci senesinde Hazreti Hüseyin Kufe'ye gitmek üzere ailesiyle yola çıkıyor. O zaman sultan olan, halife olan Muaviye'nin oğlu Yezid diyor ki Hüseyin Kufe'ye ulaşmamalı. Ordu gönderiyor. Ordu Kerbela'da Hüseyin ve ailesinin etrafını kuşatıyor. Meşhur bildiğimiz Kerbela olayı. Ve ne yazıktır ki Hüseyin'in öldürüldüğü gün de Muharrem'in onu, yani Aşure günü. Tamam mı? Bu olunca bu sefer Şia, yani Ehl-i Beyt taraftarları Aşure gününe bambaşka bir anlam yüklediler. O güne kadar Musa ile Nuh'un beladan kurtulduğu, Allah'a şükür olarak oruç tutulduğu, e, kısacası bayram havasında geçen Aşure günü Hüseyin radıyallahu anh'ın Kerbela'da şehit edilmesiyle beraber bir mateme bürünmeye başladı. O güne kadar bir sevinç vesilesi olan o gün, o günden sonra Allah Resulü'nün torununun öldürüldüğü bir gün olarak Şia buna bambaşka bir boyut kazandırdı ve bunu bir matem günü ilan etti. Kendince haklı gerekçeler olmasına rağmen bu sefer ne oldu? Bu bizim için matem günü mü? Şükran günü mü? İşte Müslümanlar bu arada bir bocalama geçirdiler. Miladi dokuz yüz ile bin yüz arasında Şii Fatimi Devleti var. Bunlar ciddi manada bir devlet kuruyorlar, egemenlik sağlıyorlar. Bunların desteğiyle Aşure günü devlet nezdinde gerçekleştiren bir matem gününe dönüştü. Fatimi Devleti bunu yaptı. İşte ilerleyen zamanlarda İran'a da bu sıçradı. İran, Safaviler İran'a hakim olunca onlar da bunu bir uygulama olarak aldılar. Özellikle de Şia mezhebini bir arada tutmak, onları böyle motive etmek adına Erbe'in dedikleri, Erbe'in matemi dedikleri Muharrem'in onunda başlıyorlar. Safer ayının yirmisine kadar, yani e, yaklaşık kırk gün boyunca bu kırk günlük matem günleri ihya edilir oldu. İşte kimisi kendisini şişler, kimisi kendisini kılıçlarla döver, işte aç bırakanlar, o gün et yemeyenler, yıkanmayanlar, her Şii fırkanın kendine özgü bazı şeyler var. Kendine özgü bazı uygulamalar var. Fakat hepsinin ortak noktası Aşure günü Hüseyin öldürüldü.
Dolayısıyla o bizim matemimizdir. Aşure'ye matemsel bir boyut kazandırdılar. İşte bu arada İslam alemi gidip geliyor. Aşure peygamberlerin kurtulduğu bir şükran günü müdür? Yoksa peygamber torununun öldürüldüğü bir matem günü müdür? Bu arada bir gelgitler söz konusu oluyor. Fakat bizi ilgilendiren kısım şurası. Aşure günü diye bir gün var. Bugün Allah katında değerlidir. Ve bugünü oruç tutmak sünnettir. Bu kadarını bilsek yeterlidir kardeşler. Faziletine gelince Aşure gününün faziletiyle alakalı bazı deliller var. İmam Müslim rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Eftalus salati ba'de salatil mektube es-salatu fi cevfil leyl. Farz namazlardan sonra en faziletli namaz gece namazıdır. Ve eftalus siyami ba'de şehr Ramazan. Ramazan ayından sonra da en faziletli oruç siyamu şehrillahil muharrem. Allah'ın ayı olan Muharrem orucudur. Bakın burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem farz olan Ramazan orucundan sonra en faziletli orucun Muharrem orucu olduğunu söyledi. Ve Muharrem'i de Şehrullah, Allah'ın ayı olarak tarif etti. Bu da gösteriyor ki Muharrem ayına tutulan oruçlar farz olan Ramazan orucundan sonra Allah katında en değerli olan, en sevimli olan, en faziletli olan, olan oruçlardandır. E, haliyle aşure de, aşure orucu da Muharrem'in onuna denk geldiği için o da faziletlidir. Bu birinci delil. İkincisi, aşure günü tutulan oruç geçmiş bir senenin günahlarına kefarettir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. İmam Tirmizi rivayet ediyor. Siyamu yevmi aşura, Aşure günün orucu, inni ehtesibu alallah, ben Allah'tan ümit ediyorum ki en yükeffire senetelleti kable. Geçmiş olan bütün sene kefaret olmasını Allah'tan ümit ediyorum. Böyle bir beklentim var diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da bir başka müjde. Aşure günü tutulan oruç geçmiş bütün senenin günahlarının bağışlanmasına vesiledir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aşure orucunu tutmakta oldukça gayretliydi. Mesela sahabeler aynı şekilde gayretliydi. Rebi bin Muaviz diyor ki biz diyor aşure orucunu tutardık. Hatta çocuklarımıza da tutmalarını teşvik ederdik. Onlara oyuncaklar yapardık. Onlar yemek için ağladıkları zaman bu oyuncakları onlara verip onları sustururduk ki ta ki iftara kadar beklesinler diye. Bu da Buhari'nin rivayet ettiği bir hadis. Yani mealen kısa bir şekilde size söylüyorum. Niye? Yani sahabenin yanında aşure orucunu tutmak, onu çocuklarına tutturmak, onu teşvik etmek için sahabe ne kadar ne kadar gayretli olduğunu göstermek adına bunu söylüyorum. Yine selef imamları çok gayret ederlerdi.
İbn Abbas, Ebu İshak, Sabi gibi, İmam Zühri gibi alimler seferde olsalar dahi Aşure orucunu tutmaya gayret ederlerdi. İmam Zühri diyor ki Ramazan orucunun kazası var fakat Aşure gününün orucunun kazası yok diyerekten bu orucu ne kadar ihtimam gösterdiğini bize ifade ediyor. Evet, yine İmam, İmam Ahmet de aynı şekilde bir insan seferde olsa dahi Aşure orucunu tutmalı, böyle bir fazileti kaçırmamalı diyor. Hikmetine gelince Allah Azze ve Celle niye böyle bir orucu Resulünün diliyle başta farz sonra bize sünnet yaptı? Şöyle açıklamış alimler kardeşler. Demişler ki bütün peygamberlerin arasında manevi bir bağ var. Bütün Resullerin ortak daveti tevhiddir. Hepsi insanları İslamiyet'e çağırmıştır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden sonraki en kalabalık ümmet olan Musa'nın ümmeti Firavun gibi bir zorbanın, bir cebbarın zulmünden kurtulduğu günü biz bayram ilan ederek aslında Musa aleyhisselam ile aramızda hiçbir problem olmadığını öğrenmiş oluyoruz. Bunu hayatımıza yansıtmış oluyoruz yani. Öyle değil mi? La nufarriku beyne ahadin min rusulihi. O Allah'ın Resulleri arasında hiçbirisini birbirinden ayırmayız diyoruz Amenna Resul'da. Öyle değil mi kardeşler? Dolayısıyla Musa'nın kurtulduğu gün, Musa'nın ümmetinin kurtulduğu gün onlar için bayramsa bizim için de bayramdır. Onlar için şükran günü ise bizim için de şükran günüdür. Tıpkı ne gibi? İbrahim Aleyhisselam teslimiyetin zirvesini gösterip oğlunu kesmeyi kafaya koyup Allah'a teslimiyetini gösterip oğlunu kesmeye yeltendiğinde Allah ona bir koç gönderdi ve biz o günü bayram olarak kutluyoruz değil mi? Biz ayrı bir ümmet, İbrahim ayrı bir ümmet. Ama Muhammed ümmeti aleyhisselam, Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Muhammed ümmeti İbrahim'in bu teslimiyetini bir bayram olarak asırlardır kutluyor. Bu da peygamberler arasında bir bağ, manevi bir bağ, bir dayanışma, bir birliktelik kurulması açısından onların birbirinden ayrı olmadığını, ayrılmaması gerektiğini öğretmek açısından bunun böyle meşhur kılındığı söylemiş Allahu alem. Akıllara şöyle bir soru gelebilir. Musa'nın kurtulduğu günü e, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bayram olarak kutluyor, o günü ihya ediyor. Yani bayram derken yani değer veriyor, şükran niyetiyle oruç tutuyor da biz neden peygamberimizin doğduğu günü kutlamayalım ki? Değil mi? Yani bidat ehli bunu bir gerekçe olarak öne sürüyor. Bakın burada alimler demişler ki Musa'nın kurtulduğu günü ihya etmek, o günü tazimen oruç tutmak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasıdır. Ve mümkündür ki ya Allah ona bunu emretmiştir ya da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu yaptıktan sonra vahiy buna müdahale etmemiştir. Yani ya başlangıç itibariyle vahiydir ya sonuç itibariyle vahiydir. Ama bizler bugün kalkıp da bu uygulamadan yola çıkarak kendi peygamberimizin doğum günü kutladığımızda ya da kendi peygamberimizi miraca çıktığı günü kandil olarak e, ihya ettiğimizde bizim bu yaptığımızın doğru olup olmayacağını anlayacak bir vahiy yok. Yani vahiy inse bize doğru yapıp yapmadığımızı söylese problem kalmayacak.
Ama şunu biliyoruz ki Allah Resulü'nden sonra sahabeler böyle bir uygulamayı örnek alıp böyle bir şey yapmamışlar. Yani sahabeler dememişler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Musa'nın kurtulduğu günü, Nuh'un kurtulduğu günü kutladı. O zaman biz Allah Resulü'nün miraca çıktığı günü kutlayalım dememişler. Onlar böyle bir uygulamaya imza atmamışsa, sakınmışlarsa bidat olur endişesiyle bizim de sakınmamız gerekir. Allah Resulü'nün uygulaması ona münhasırdır. O vahiy ile kontrol ediliyordu. Yaptığı şeyler ya başlangıç itibariyle ya da sonuç itibariyle vahiydi. Hükmüne gelince kardeşler dediğimiz gibi bu sünnettir. Bunu, bu orucu tutmak sünnettir. Tutmadığımızda günah yoktur fakat tuttuğumuzda ecri çok fazladır. Dedik ya başlangıçta farzı, sonra Allah Resulü dedi ki men şa'e sâmehu ve men şa'e tereke. Dileyen onu tutsun, dileyen onu terk etsin. Böylece bu sünnet hükmünü aldı. <clears throat> Aşura bir gündür. Normalde sünnette kardeşler bunu bir gün tutmak gerekir. Yani Muharrem ayının onuncu günü, yanılmıyorsam cumartesi güne denk geliyor. Bugün Muharrem'in yedisi ise bunu bir gün tutmak yeterlidir. Fakat bir rivayette yine İmam Müslim rivayet ediyor. Diyor ki heyne sâme Resulullah yeme aşura. Allah Resulü Aşura orucunu tuttuğu gün dediler ki ey Allah Resulü innehu yemun tuazzimuhul yahude ve nesara. Bugün Yahudi ve Hristiyanların tazim ettiği, değer verdiği bir gündür dedi. Yani biz sanki Yahudi ve Hristiyanlarla aynı günde buluşuyoruz gibi bir anlam ortaya çıkıyor ya Resulullah deyince sahabeler Allah Resulü dedi ki feyzâ kâne âmul mukbil, gelecek sene inşallah Allah dilerse, Allah izin verirse gelecek sene sumnel yemet tasi'a, biz dokuzuncu günde tutalım dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet olsun diye. Onlar sadece onu tutuyorsa biz de dokuz ve onu beraber tutalım dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Felem yetil amul mukbil hatta tufiye Resulullah. Allah Resulü o sene gelmeden vefat etti. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada ashabına bir işaret verdi. Onlar bir gün tutuyorsa, sadece onuncu günü tutuyorsa siz dokuz ve onu tutun, onlara muhalefet edin dedi. Fakat dokuzuncu gün tutmasına ömrü yetmeden Allah Resulü vefat ettirildi. İşte bu hadisten dolayı İslam alimleri diyorlar ki, başta İmam Şafii, İmam Ahmetler, İshak İbni Rahaveyler diyorlar ki üç gün tutmak da sünnettir. Yani iki gün tutmak da sünnettir, dokuz ve on. Üç gün tutmak da sünnettir. dokuz, on, on bir. Ta ki niye? Birinci hikmeti şu, ehli kitaba muhalefet etmek. Çünkü İslam her fırsatta diyor ki Müslümanlar ile ehli kitap birbirinden ayrışsın. Ta ki hak ile batıl arasındaki çizgi iyice belirginleşsin. Hiçbir konuda Müslümanlar ile ehli kitap yani Yahudi ve Hristiyanlar birbirine benzememeli. Bizim onlarla ittifak ettiğimiz tek bir nokta var. Allah'ın tek olduğu. Fakat bunun haricinde her fırsatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem giyim kuşamda, yeme içmede, oturma kalkma adabında, İşte aşure orucunda her fırsatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem ehli kitap ile hem de müşriklerle ayrışmamızı, onlara muhalefet etmemizi emrediyor ki hak ile batıl birbirinden iyi bir şekilde iyice ayrışmış olsun. Müslümanlar kafirlere benzemesin, kafirler Müslümanlara benzemesin. Bir Müslümana baktığında açık seçik bir şekilde onun Müslümanların olduğu, kafirlere benzemediği, gerek hal ve hareketlerinde, gerek yaşantısında, gerek kültüründe onlara benzemediği ortaya çıksın diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara muhalefeti dinin merkezinde koydu. Aşure orucunda da tutmak isteyen kardeşlerimiz dokuzu onu beraber tutarak onlara bu konuda muhalefet edebilirler. Bu bunun birinci hikmeti olarak açıklanmış. Bidat de olmaz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz seneye dokuzuncu günde tutacağız diyerekten bunun kapısını açmış. Yani burada ehli kitaba muhalefet olması gerektiğini bizlere öğretmiş. İkinci bir hikmet şöyle açıklanmış. Yani tek gün tutmamanın hikmeti olarak, faydası olarak. Olabilir ki bir sene Muharrem'in onuncu günü Cuma gününe denk gelebilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Cuma günü tek başına oruç tutmayı yasaklamış. Hatta Cuma günü oruç tutan bir sahabe demiş ki öncesine tuttun mu? Yok. Sonrasında tutacak mısın? Yok. O zaman boz demiş. Yani Cuma günü oruç tutmak mekruhtur. E şeye denk geldi diyelim ki Aşure gününe denk geldi. İşte böyle bir kerahiyetten kurtulmak adına bir gün öncesiyle bir gün sonrası tutulduğunda bu mekruhluktan da kurtulmuş oluruz. Bu da ikinci faydası demişler. Üçüncüsü, olabilir ki hilali tespit etmek mümkün olmayabiliyor bazı zamanlarda. Şimdi takvim var, imkanlar var. Fakat eskiden insanlar hilali ya gözetliyorlardı ya da birisinin haber alıyorlardı. Hilal hava kapalı olduğunda hilali görmeme imkanları oluyordu. Ya da işte haber alamama imkanları oluyordu. E, dolayısıyla sen sadece onuncu günün orucunu sabitlediğinde eğer hilali göremediysen veya bilgi gelmediyse aşure orucunu kaçırma ihtimalin olur. Fakat dokuz ile onu ya da dokuz, on ile on biri ya da dokuz on on bir tuttuğunda mutlaka sen hilali yakalamış oluyorsun. Yani o günü e, isabet ettirmiş oluyorsun. Burada bir, bu da bir diğer faydası olarak söylenmiş. Yani tek gün tutmamanın e, iki gün veya üç gün peş peşe tutmanın faydası olarak. Dördüncüsü de Allah Resulü'nün Ebu Hureyre bir vasiyeti vardı ya. Ebu Hureyre dedi ki Evsani halili bi selas. Dostum bana üç şey vasiyet etti. Değil mi? Bir tanesi neydi? Siyamu selâsete eyyâmin min kulli şehr. Üç gün oruç tutmam Allah Resulü bana vasiyet etti. İşte bunu bir insan tuttuğunda Muharrem ayında dokuz on on bir olarak Allah Resulü'nün Ebu Hureyre olan bu vasiyetini, bu tavsiyesine de uymuş olur. Allahu alem. Bu sebeplerden dolayı demiş ki İslam alimleri bunu tek gün değil de iki gün veya üç gün tutmak da müstehaptır demişler. Allah alem. Bir toparlayalım kardeşler. Aşure orucu eskiden beri var. En kuvvetli görüşe göre Musa Aleyhisselam'dan beri günümüze kadar devam ediyor. Musa Aleyhisselam'ın Firavun zulmünden kurtulduğu, Firavun gibi bir cabbarın, bir zorbanın helak olduğu gün Aşure günüdür. O günden bugüne bugün ihya edilmiş, şükür niyetiyle o günlerde Allah'a oruç tutuluyor.
Günümüze kadar geliyor. Medine'de bunu Yahudilere tutuyordu. Kureyş cahiliye döneminde bunları tutuyordu. Allah Resulü bunun tutulmasını emretti. Başlangıçta farzdı. Ramazan orucu farz kılındıktan sonra sünnet haline aldı. Günümüze kadar geldi. Kerbela olayıyla beraber Şia fırkası günümüze bizim toplumumuza Alevi dediğimiz kesim buna bambaşka bir anlam yükledi. Matem havası yükledi. Fakat bu da doğru bir şey değildir. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üzere bugün ihya ederiz. Ve bugün oruç tutmak sünnettir. Bugün Allah katında değerlidir. Bugüne tutulan oruç geçmiş senenin günahlarına kefarettir. Diyelim. Burada bırakalım inşallah. Halk arasında Muharrem orucu, Aşure orucu olarak bilinen meselenin de kısa özet hali bu şekildedir. Allahu alem, Allah en doğrusunu bilendir. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.